Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün top lane'de Urf'ta A P Shaco oynuyoruz. Burası yan kanaldır. Yan kanalda dediğim gibi video atmaya başladım. Buraya da abone olursanız çok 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 sevinirim. Elimizden geldiğince şöyle her yere bir dümenden box koyuyoruz. Bir levelde bir savaş dönüyor ama ne olur ne biter bakacağız abi. Şşş, dur lan. Deli herif. Deli çocuk. Şuraya bir tane daha box koyalım. Potları hiç içmek istemiyorum ya. Normalde kara hasat alabildiğim kadar alsam çok güzel olur. Eskiden bu Hextech silah kılıcın olduğu zamanlar çok güzel oluyordu Urf'ta Shaco oynamak dostlar ya. Onun olmaması beni birazcık üzüyor da bu ikisi burada savaşacak galiba. Bize bot lane kaldı. Naafiri'nin yanına gidelim. Shaco'yu burada kesinlikle ve kesinlikle A P oynamanıza gerek yok. A D Shaco'da çok bozuk oluyor dostlar. Şöyle boxlarımızı koyalım da. Nice. Nice oğlum. Nice. Böyle bir sana bir daha atacaktım da. Kanka ne vuruyor çocuk da. Dur la. Dur bakayım oğlum. Aha. Oğlum bütün killer de bu çocukta kalıyor. Şş, kanka. Al bakayım şunu. Ben gitmem ki hemen. Pisliğe devam edeceğim. Tak. Buraya da bir tane box. Oğlum killeri biz alsaydık da çok güzel olacaktı ya. Kanka. Mideni bulandırdım senin. Şuraya bir tane daha W. Hemen şuradan bir topuk. Şimdi Roam'la oynayacağız dedik. Mid'e atlayayım dedim. O sırada bilin bakalım ne oldu. Adam öldü abi. Adam öldü. Naafiri'yi keser ki o. Kesemedi. Benim oraya koyduğum box iş yaptı galiba. Kanka seni keseriz ya. Seni keseriz herhalde ya, değil mi? Kesemiyoruz seni kanka. Kanka seni kesemiyoruz. Sen beni niye görüyorsun oğlum? Bu Illo'yu ne kadar counterlıyor beni ya. Bu Illo'yu beni ne kadar counterlıyor. Rumble çok güçlü. Rumble çok güçlü. Direkt şuradan lanetli maskeye gidelim. Selamın aleyküm kardeşim. Oğlum onu da mı alamadım? Ya kardeşim bir video çekeceğiz daha. <laughs> Bir video çekeceğiz. Bir, bir tane kill alsaydık keşke, değil mi? Neyse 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 biz her türlü toplarız. Birazcık plate'ine çökeceğiz. altı level olduktan sonra başlıyor asıl Shaco'nun olayı. Çocuğa yardım ettiğimiz için bir şey demiyor sağ olsun. Şöyle hemen şuraya bir tane daha W koyduk. Kill almasını sağladık. Liandry'i alacağız ilk eşya. Bakalım top lane'e. Top lane aslında gidip dive atabilirdik ya. Şunu şöyle geçerken de alacağım, jungle hastalığı dostlar. Almazsam kanım kaynar yani. Şunu da şöyle aldım. Aşağı doğru yürüyorum.
Oğlum bunlar çok pislik ya. Altı olmadan bunlara ne yapacağız? İnanın bilmiyorum dostlar. Adamlar sürekli sürekli skill atıyor. Ve Rumble altı level olmuş. Kanka şöyle şu oğlum dur. Oğlum siz çok sıkıntı adamlarsınız. Siz harbiden sıkıntı adamlarsınız. Ben buraya oynamazsam bana da Shacolambaç demesinler. Olmaz böyle yani. Kendimi rahat hissetmezdim oynamasam. Şimdi oynamasaydık buraya Shacolambaç olmazdık yani dostlar. Kanka sen ulti atma inşallah. Kanka sen sıkıntı bir adamsın ya. Ay. Ay, solid gameplay. Bu adam koşar bana ulti atar dostlar. Aha, işte bu. Hemen bir base atalım. Liander'imiz bitti. Çok güzel oldu. Hemen buradan bir tapa atlıyorum. Tapta güzel bir dive'ımız var gibi ya. Değil mi? Tapta güzel bir dive'ımız var gibi. Kanka şuna bir öl. Nice. Şuna bir öl kanka. Oğlum onu nasıl script gibi attın la? Al şunu da. Öldü. Aman da aman. Aman vermiyor. Hemen bir base atalım tekrar. dört kill'imiz var. Çok temiz topladık. Nafiricik kill'leri aldı da. Bot lane'de aman vermiyorlar çocuğa. Of, A D C oyna o zaman kendin. Kim A D C oyna diyor ya? Ben kendim oynamam. Bize mi tripleniyor? E kanka roam atmamız lazım. Bunlara karşı bir şey yapabilecek bir pick değilim ki. Sakin ol kardeşim. Kabloyu söküyorum. Aldım aldım bunları. Durdurulamıyor. Aman vermiyor. ikide iki. Tertemiz. Plate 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 almam lazım şu an. Buradan plate almam lazım. Hemen E'ye bir tane daha verdim. Hemen şöyle bakın. Q'ya bastım. Direkt R ile. Şık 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 şık. Seri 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 seri. Buradan direkt Mejai'yi alsak mı ya? Ölmeyiz değil mi iyi oynarsak? İyi oynarsak ölmeyiz diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum da. Kanka Nejo'nun orada patlaması bana bir tane plate verir. Verdi. Çok güzel. Şuraya bir tane daha W. Hemen buradan topukladık arkadaşlar. Kesin benim almam lazım ya. Benim Mejai'yi almam çok şart gibi hissettim. Bir tane buradan aşırı büyük sopa alalım. Direkt buradan yüzüğe gidelim abi. Buradan da top lane'e bir atlayalım. Şuradan ilk yükümüzü alırsak sonrasında direkt Mejai'ye çevireceğim zaten. Geldim kanka.
Kanka o öldü gibi ya. Kestin gibi onu. Çok iyisin oğlum. W koyduk. Şöyle Fear'la beraber ilk kill'imizi aldık. Mükemmel. Oğlum yüz gold lazım ya. yüz gold da yok ki. Geldik. Geldik. Yapacak hiçbir şey yok. Şşş. Kankalar. Mideniz bulandı gibi gördüm. Öldün kanka sen de. üçte üç. Tertemiz be oğlum. Direkt Rabadon'u aldım. Mejai'yi alamıyor muyum? Mejai'yi alamıyorum. Mejai'ye kaç gold lazım? seksen gold lazım. O zaman tapta bir kill alıp öyle Mejai'yi alsak nasıl olur? Asla hayır demem. Asla hayır demem abi. Hemen bastım şuna. Bir tane daha. Şöyle nice. Hemen şuna da box. Ahanda, ahanda öldün gibi kanka. Ahanda öldün gibi. Hayır! Hayır! Ya oğlum atma işte onu. Atma o zehri ya. Atma o zehirli oku ya. Veigar'ın ne işi var orada ya? Neyse ben iki yükken de alırım abi Mejai'yi. Oy üç yük oldu. Bir bench alsak mı sizce peki? Ama bench alırsak klonun da e, ölmesi zorlaşır. Ben böyle durumlarda normalde Banshee'yi çok sevmiyorum arkadaşlar. Banshee almayalım ya. Zhonya alabiliriz ama bak. Zhonya artı Mejai kombosuyla Mejai'mizin stacklerini elimizde tutabiliriz. Illo'ya kimse bakmıyor galiba şu anda. Bot lane'de bir sıkıntılar yaşandı biz çok roam atıyoruz diye de. Oğlum niye F F veriyorsunuz da deli herifler. Alacağız oyunu. Sakin olsanıza. Kankalar. Tamam öldünüz öldünüz. İkinizi de kestim orada. Nice. altı stack'imi aldım abi. Öldüğünüzde beş gidiyor dostlar bu arada. Onu söyleyeyim. Öldüğünüzde beş stack gidiyor. Bana sonra sormayın abi neden böyle oluyor falan filan diye. Öldüğünüzde beş stack gidiyor. Ee, bakalım şöyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Göreceğiz zaten beraber. Ama her kill'de de burada bir yük mü geliyordu? Yok iki yük geliyor pardon. Normalde dört yük geliyordu. Burada iki yük geliyor arkadaşlar. Ben niye yanlışlıkla Q'ya verdim? Onu da bilmiyorum. Base atıp direkt bir Zhonya alacağım. Ölmemem lazım. Zhonya alırsak ölmemiz çok zorlaşacak. on dokuz kill katkısıyla oynuyorum. yirmi üç kill'in on dokuzunda varım. Bu çok güzel bir oran. Top lane'de eğer iki kill alırsam şu an bir daha beni tutamazlar arkadaşlar. Şuraya bir tane box koyacağım. Bekliyorum. Burası çok riskli. Burası çok riskli gibi. Oğlum ne oldu orada? Oğlum ama yani şunu da yapmayın kanka ya.
Öldün mü? Öldün mü oğlum, o ne? Canlara bak adamların. Adamların canlara bak. Hmm, ve ya Velkoz'cum onu göndermezsen ben geleceğim tekrar. Yanlış anlamazsan tekrar geliyorum kanka oraya. Ne olur, ne olur onu öldürelim. Ne olur onu öldürelim bak. Şuraya bir W. Şuraya bir E. Oğlum adamın canı gitmiyor ki. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Neco'yu gönder. Neco kalsın orada. Tamam. Lan minyonu attım. Aha aldım. <laughs> Tamam, base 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 base. Yok ne base'i ne base'i. Tier iki varmış. Tier iki. Hemen tier ikiyi alalım. Öyle base atalım dostlar. Hemen şuradan tier ikiyi aldık. Şuraya da bir tane box koyduk. Bu ikili çok çok sıkıntı. Beraber geziyorlar sürekli. Hiçlik mi alsak direkt? Ama Zhonya da bitiyor ya. Zhonya bitiyor. Zhonya bitiyorken Zhonya'yı bitirelim. Şimdi bir hiçliğe gidelim şuradan. Şuraya atlayacağım. Oğlum ama kimse mi bakmıyor oğlum bu adamlara? Bu adamlara niye kimse bakmıyor? Tamam kanka. Aldım sizi. Aman vermiyorum oğlum. Şakam yok. Şakam yok. Hiç öyle bana bakmayın. Aldık burayı da. on dört stack. Mis gibi gidiyor oyun. Bunları bu, bu saatten sonra kolay kolay şey yaptırmayız. Push attırmayız arkadaşlar. Aha da Swain'i gördüm. Bastım Ghost'a. Birinci E'mi attım. Bir daha attım. Bir daha attım. Hemen R'yi çıkardım. Hemen buradan tekrar atladım. Tekrar E attım. Çok güzelsin oğlum. Tekrar E attım. Mükemmel, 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 mükemmel. Hemen buradan ittirelim. Koşu yollarına, minyonların gittiği yerlere özellikle box koyuyorum ki arkadaşlar, adamlar pushlayamasın. Bunlar dümenden ama güzel taktiklerdir. İllo ile şey, bunların ikisini artık burada nefes aldırmayız diye düşünüyorum. Gel bakayım kanka şöyle. Gel bakayım şöyle. Al bakalım şöyle şunu. Kanka ölmüş olman lazım ya. Aynen öyle. Aynen öyle. Durdurulamıyor. İllo'yu ne yapıyor orada? Al kanka şunu da. İllo'yu kesmiş olman lazım ya. Kesebiliyor musun? Şuraya bir tane daha box koysam bana gelecekler ama ya. Mecbur base atmam lazım. Alev ejderi var aslında da. Tier iki de çok tatlı duruyor biliyor musunuz?
Level aldım. Basitti. Kaç. Kaç. Umarım kimse gelmez buraya. Umarım buraya kimse gelmez. Aşırı korkuyorum şu anda. Of, attım base'i. Base attım. Çok güzel. Alev ejderini alsak çok güzel olacak da. Kimse de buralı değil. Swain mid'de tek başına takılıyor. Biz buradan Ghost'u basıp bu çocuklara bakamaz mıyız? Bence bakarız ya. Çok güzel. Öldürün oğlum şu çocuğu. Kimse bakmayacak mı buraya? Bakmıyor kimse buraya. Yapma oğlum ya. Burada niye görüş var ya? Aa, burada görüş olması çok üzdü. kırk altı saniye ölüyüm oğlum. on beşinci dakikada kırk altı saniye ölüm süresi ne? Orada bu arada gerçekten görüş olmasaydı hepsini keserdim ya. Birazcık mecileri kaybettik ama on dört yük çok bozuk bir şey bu arada hala burada. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. R'yi çıkardım oraya. Oraya patlarsa orada üzülürsünüz kankalar. Üzülürsünüz dedim kankalar. Nice, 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 nice. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Oğlum herkes midde mi? Ne yapıyorsunuz oğlum midde? Şşş, midde ne yapıyorsunuz? Tamam. Minyonları öldürme şaka olmasa çoktan G G. Sadece sen mi farkındasın yani? Arkadaşlar böyle olmaz. Yardım edin. Ben oradan nasıl kill aldım oğlum? Ben oradan nasıl kill aldım? Bir daha oynamak istemiyorum. Keserim gitsem ama ben zaten oradan bayağı asist alacağım. Of, çok zordu. Çok zordu. Gölge alev. Gölge alev. Burası gölge alev. Hatta şuradan bir tane de pot alacağım. Direkt şunu almamız lazım. Rumble en azından bizim oynadığımızın farkında. Oğlum Rumble'a, Rumble'a, Rumble'a. Rumble'a gel. Kanka Rumble'a gel.
Ölmüş olman lazım kanka. Haydi. Haydi hadi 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 vur. Vur illayı. Vur. Nice. Alın oğlum şunu. Şuna gel, şuna gel. Gel. Gel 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 gel. Barona gel, barona. Barona gel. Barona, barona. Vur artık. Baron almazsak maç alamayacağız oğlum. Baron alamazsak maçı alamayacağız dostlar. Sıkıntılar çok büyük. Şuraya ben bir iki tane box koyayım da. Birisi gelirse direkt keseriz onu oradan. Şöyle tık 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 seri seri vuruyorum. Seri seri vuruyorum. Bir tane daha şöyle E attım. Şuraya da geldim, hemen bir tane box koydum. Aha enayi seni, o flash ne? O flash ne oğlum? Oğlum o kill de bende kaldı. Şuraya da bir tane box'ımı koydum. Base attım. Oğlum o flash ne? Herkes kafayı yemiş. Sağlıklı insan yok. bin A P'yiz bu arada. Dümenden bin A P. Clickbait kebap. Hayır. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Kestik kestik kestik. Aldım bunu. Bunu da aldım. Fear'dan çıkamayacak ki. Mükemmel mükemmel. Tamam. Oğlum siz manyak mısınız? Öldün ki. Of. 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 Çok zor oyun. Çok zor oyun. yirmi dört kilim var. Oğlum yirmi dört kilim var. Hayatımın en iyi Urf Shaco'larından birini oynuyor olabilirim şu an. Öldüremiyorlar bir de beni. İşin öyle bir sıkıntısı da var. Ölmüyorum da. Keşke burada da arenadaki gibi stat alabilsek dostlar. Keşke burada da gerçekten arenadaki gibi stat alabiliyor olsak. Oğlum niye bana vuruyor? Tamam. Buraya da box koydum. Buradan gittik gibi ya. Ben base attım da. Şu Neco orada oğlum. Neco da çok güzel patladı ya. Öldü ya bence. Ne dediniz o işe? Oğlum adam oyunu bitiriyor. Yapma be oğlum. Adam oyunu bitiriyor lan. Lan oğlum adam oyunu bitiriyor. Ne yapıyorsunuz? Siz gerçekten sıkıntılı adamlarsınız. Al oğlum o E'yi. Bir sonrakini öleceksin. Lan oğlum. Kesin adamı. Oha. Bir K attı adam sadece bir tane skill'le. Arkadaşlar buraya bir tane box koyacağım. Buralar sıkıntı. Buralar çok sıkıntı. Artık oyunu bitirmemiz lazım. Tadı kaçmaya başladı. Adamların yaptığı şeyleri görüyorsunuz çünkü. Adamların nasıl oynadığını gördünüz diye düşünüyorum. Tahmini olarak. Kanka bu nasıl bir slow ya?
Kanka senin niye canın gitmiyor? Yanlış anlamazsan meraktan soruyorum da. Artık ölüyor olman lazım değil mi? beş K vurdum sana. Sana beş K vurdum kanka. Hemen şöyle R'yi çıkardık. Tamam tamam tamam. Öyle bir şey yok kanka. Tamam, Neco patlarsa ölmüş olabilir Veigar. Veigar öldü bence. Aynen öyle. Veigar öldü. Anivia da ölüyor. Anivia da öldü. Kes oğlum Anivia'yı. Tamam hadi. Lan oğlum nasıl öldüm? Vlad kes. Kes oğlum. Çok iyi. Çok iyi, bitir. Bitir şu oyunu. Çok zor oyun. Arkadaşlar öldüğüm zaman bile iki K vuruyorum ölürken. Mükemmeldi. Mükemmeldi. Gerçekten çok eğlendim ya. G G yirmi beş dört yirmi bir. Hadi hasar tablosu. Canlar hasar tablosu bu şekilde de yüz altı K vurmuşuz. Şu videoya yan kanal olduğu için bin like bekliyorum. Atarsanız çok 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 sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Yemek yerken izleyen kardeşlerim afiyet olsun. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.